Vallahi tebrik ederim. Bu diziyi yapanlara sesleniyorum. Siz var ya, şu yükünü kaybetmiş karınca gibi duran kahramandan daha büyük bir kahramansınız. Bir adama ortalama üç kadının düştüğü, burayı iyi dinleyin, kocasının karısına sahibinin kim olduğunu göstermek için tecavüz ettiği, karısının da kocasının cenazesinde başka bir adama evlenme teklif ettiği dizilerle reyting kovalanan ülkemde baş harfi baraj, süper kahraman dizisi yaptığınız için cidden helal olsun. Ama hani derler ya, sonunu düşünen kahraman olamaz diye. Heh, işte bu o. Yani dizinin reyting alamamasını, dolayısıyla da erken final ihtimalini düşünmeden bu işe gönül verenler bu dizi sektörünün kahramanlarıdır gözümde de kurban olayım, bunu kim tasarladı? Bir dakika, oraya geleceğiz birazdan. Yani tamam, Türk televizyonuna süper kahraman dizisi yapmak, Sivas'ta plaj avlusu, Alaska'da vantilatör işine girmek gibi ama ne olursa olsun eğer bu dizi ve benzerleri desteklenmezse neden hep aynı rezil şeyleri izliyoruz demesin kimse de hakikaten bunu kim tasarladı? Ne yapmışlar? Böyle yapıp kalıbını mı almışlar? Akıncı. E ne oldu şimdi, tatlı tatlı övüyorduk. Tabii ki bu diziyi gönülden destekliyorum ve başkalarının da cesaretlenmesi adına umarım uzun ömürlü olur diyorum. Ama benim bütün bir videoda bu diziyi övmem, başkasının acısıyla ağlamaya ve kendi yapamadığı entrikayı ekrandan almaya meraklı bir izleyici kitlesinin izleme alışkanlıklarını değiştirmeyecek maalesef. O yüzden de bu video ağırlıklı olarak yapıcı yapıcı neleri eksik ya da fazla yaptığımızın eleştirisi olacak. Evet, kostümü Süpermen'den, yetenekleri Batman'den olan ama Fatih Sultan Mehmet döneminden gelen Akıncı Beyliği geleneğini taytıyla sürdüren karakterimiz aynı zamanda hem bir atanabilen tarih hem de kodlama öğretmeni ve evde perde de asıyor. İşte biraz Amerika'nın kahramanlığı, biraz İsviçre'nin çakısı. Bir dakika şimdi, yetenekleri Batman'den derken, yani Batman gökdelenlerin tepesinde duruyorsa Akıncı da surların tepesinde durmasın mı? Batman kendi simgesinden oluşan bir yıldızımsı bir şey atıyorsa Akıncı da atmasın. Onun akıl hocası var da bizimkinin de olmasın mı? Ve her şeyden önemlisi, Batman motora biniyor diye Akıncı da binmesin mi? İyi de ben orada motor değil de mobil bir gece kulübü görüyorum derseniz bir tık haklısınız. Tabii geleneksel halka hizmet ve modifiye anlayışımız birleşince kahraman motorumuz da geri kalmamış. Ve İstanbul sokaklarında bu motor sayesinde gizli bir şekilde gezebilen kahramanımız doğal olarak da üç sene boyunca yakalanmamış. Peki bu motorun özelliği neymiş derseniz, işte ışıklı, benzinli. Gerçi benzini de karargaha dönene kadar. Sonra rayla çekiyorlar. Peki kahramanımız bu maskesi sayesinde düşmanları vicdan yaptırarak mı öldürüyor? Yok. Süpermen'inkine benzeyen kristallerin üzerinde havada uçabilen bir kılıcı var ama Tabancayla öldürüyor. Yap kılıcı efsunlu değil mi? Hani onu tutarken ölümsüz falan olsun. Yine yok. Gerçi gömlek giyip ölümsüz olan da vardı ama o da ölümsüzlüğü çok yanlış anladı. Neyse tabii dizide Süpermen'in gazeteci sevgilisi de televizyoncu olarak hayat bulmuş ama öyle böyle değil. Ben televizyoncuyum deyip sahilde pizlenen gençlerin teknesini alabilecek kadar televizyoncu. Bu arada dizide herkes birbirinin bir şeyi. Mesela Akıncı'yı yakalamaya çalışan emniyet müdürü aslında Akıncı'nın eniştesi. Ve emniyet müdürü enişte bu muhteşem kamuflaj sayesinde kayınbiraderinin fotoğrafına bakıp kim bu acaba deyip tanımıyorken şehirdeki teröristlerin başı Akıncı'nın sevgilisi olacak televizyoncu kızın babası. Akıncı'nın teyzesi akıl hocasına, kötü adamın oğlu da Akıncı'nın kız kardeşine aşık. Ve üç yıldır Akıncı'yı arayan televizyoncu kız da koca İstanbul'da ev arayıp Akıncı'nın evini tutmasın mı? Dersin ki on sekiz milyonluk koca şehir Gatımın içi kadar. Neyin içi? Gatımın. Ne var yani? Esas kızın aşık olduğu erkeğin evini tutması Masumlar Apartmanı'nda da vardı. O reyting yaptı. E tabi evde izlenen dizilere genelde kadınlar karar verdiğinden mermi sıkar gibi çamaşır suyu sıktılar, yaptı. Bu arada Arap ülkelerinde çokça izlenen dizilerimizde İstanbul'un leğen kadar gösterilmesinin sebebi artık daha da gelmeyin yer kalmadı demekse o ayrı bir mevzu. Neyse dönelim diziye. Ayrıca Akıncı'nın büyük bir hayran kitlesi var. Onlar da nedendir bilinmez geceleri şehirde taklacı güvercin gibi takla ata ata duvarlara Akıncı'yı çiziyorlar. İyi de bu Akıncı kimlerle savaşıyor derseniz işte burası dizinin en can alıcı kısmı. Baştan aşağı Amerikan kahramanlarının özelliklerini alan kahramanımız Amerikan emperyalizmine karşı. O yüzden de WhatsApp'ı silmiş, Bip kullanıyor. Ha bir de Amerikalılara hizmet eden Türk kötü adamlara karşı. Kötü olduklarını nereden anladı derseniz aynı bölüm içinde sevkiyat, teslimat, mal kelimelerinin hepsini kullanıp bir de viski içiyorlar. Tamam adamlarımız kötü ama kahramanımız antrenmanlı. Efendim? Antrenmanı neyle mi yapıyor? PlayStation'la. Tanıştırayım, bu PlayStation'ın hevesle alınıp kimsenin kullanmadığı V R gözlüğü. Kahramanımız bununla oyun oynayarak kendini geliştiriyor. Sonra dışarı çıkıp gerçek adam öldürüyor. Bu da onu yönlendiren Akıncı'nın şehit olan babasının bir arkadaşı. Akıncılık geleneğini sürdürüp şehri İstanbul'u korusun diye böyle bir yer kurmuş. Yalnız ben İzmit'te olsam bu işe çok bozulurum ha. Çünkü bizdeki bütün kahramanlar Gebze'ye kadar. Sonrası yok. Tabii şakası bir yana bu karargahta sadece oyun oynamıyorlar. Arada ok atma ve bakış atma eğitimleri de var. Bu arada ok atma sahneleri de Arrow'dan. İşte yine görmüşler, canları çekmiş. Ve tabii ki yine şu rastgele bir şeyler hareket edince teknolojik duran ekranlardan koyup bütün İstanbul'da olup biteni izliyorlar. Bu arada Akıncı Amerikan askeri kılıklı, Amerikalı bir şirketin paralı Amerikan askerlerini sinek ilacı sıkar gibi sıkıp öldürüyor. Yaklaşık seksen doksan tane. Ha, ertesi günde dolar yirmi lira mı oluyor?
Yok, kötü adamlar bu sefer vapur kaçırıyor. Tabii Akıncı durmuyor, vapuru kötü adamlardan kurtarıyor ama kaçan bir tanesini yakalamak için vapurun yanında duran bir botla karaya kadar onu takip ediyor ve kovalamaca karada devam ediyor. Bottan inince kendi motorunu nerede buluyor diye de sormayın artık. Ama koskoca İstanbul Emniyeti'nin yetişemediği Akıncı'ya televizyoncu kız taksi çevirip yetişiyor. Ve silah, motor, kahraman, karargah hepsini geç. Memleketimde esas reytingi yapacak an geliyor. Şimdi kızın da bu mesafeden ev sahibini tanıyamadığını söylememe de gerek yok sanırım. Siz de şimdi demedik mi daha önce dizi yerli, sorgulamak yersiz diye? Evet, dediğim gibi birbirinin aynısı bunca dizi içerisinde yeni bir şeyler denedikleri için tebrik ediyorum. Ve bu tarz denemelerin çoğalmasını canı gönülden istiyorum. Ama deminden beri söylediklerim biz gibi olmayalım derken onlar gibi olmaya çalışmayaydı. Zaten iki buçuk saat dizi çekiyoruz, başlatmayın mantığına diyerek izleyeni cezalandırmayaydı. Ekranı başında komşusuyla konuşacak malzeme arayan teyzeme de hitap edebilmek için Batman'den annesinin evermeye çalıştığı bir adamla yarım mahalle dizisi çıkarmanızaydı. Tabii bunların hepsini şakacı bir üslupla söyleyince aranızda dalga geçiyormuşum gibi algılayanlar da olabilir ama söylediklerimin hepsi eğlenceli ve yapıcı bir eleştiri içindi. Neleri görebildiğimiz görülebilsin diye. Memleketteki tüm olumsuz televizyon koşullarına rağmen yapmaya çalıştıklarını göz ardı etmeden. Bakmayın siz bizimkiler istese de yapamaz diyenlere. Yapan değil, fırsat veren yok, yetenek değil, kıymet bilen yok güzel ülkemde. Hatırlar mısınız daha önce beş tane filme sığacak kadar aksiyon sahnesini yarım saate sığdıran Türk'ten, yani Ahmet Atalay'dan bahsettiğim videoyu? Ve bunu da sadece on beş bin dolarla yaptığını. Bakın yine milyonluk dizide motora sadece ışık takılıyorken Ahmet Atalay sadece beş bin dolara o motora neler yaptı?
Çevrem benim sayemde değişti, kendini geçti, sertleşti. Yaptıklarını es geçti.
Filmin tamamı açıklama kısmında, yine benden yürek dolusu bir selam söyleyin diye.